Merhaba arkadaşlar. Embriyonik indüksiyon konusundan bahsedeceğiz. Şimdi zigot oluşumu gerçekleştikten sonra, yani döllenme gerçekleştikten sonra iki en kromozomlu zigot yapımız oluşur. Daha sonra oluşmuş olan bu zigot mitoz bölünmeler geçirir. Mitoz bölünme geçirdikten sonra oluşan yapımız iki blastomerli safa. Sonrasında dört blastomerli safa. on altı ya da otuz iki hücreden oluşmuş olan dut görünümündeki safhamız morula safhasıdır. Morula safhasında yer alan hücrelerimizde daha aktif gen bölgeleri oluşmamıştır. Yani hücresel farklılaşma morula safhasında halen gerçekleşmemiştir. Bundan dolayı morulada alacağımız herhangi bir hücre embriyonik kök hücre olarak kullanılabilir. Yani istediğimiz bütün doku çeşitlerine dönüştürebilme şansına sahibiz. Burada dikkat edeceğimiz önemli bir husus, zigot mitoz bölünmeler geçirirken hücre sayısı artıyor. Fakat hücreler sitoplazmik olarak azalmaktadır. Hücre sayısı artarken enerji kullanımı gerçekleştiğinden dolayı besin kullanımı gerçekleşecek. Buna bağlı olarak da morula safhası zigota göre biraz daha çok az oranda küçük ve besin oranı da yine zigota göre biraz daha azdır. Bunun temel sebebi solunum reaksiyonlarında bir miktar besinin kullanılmasından dolayı. Morula safhasındaki hücrelerimiz kenarlara doğru çekilir ve kenarlara doğru çekilmesiyle beraber içi boş bir yapımız oluşur. İçi boş bu yapımızın ismi blastuladır. Blastula içerisindeki boşluğumuza ise blastosöl adını veririz. Blastosöller ilk embriyonik boşluklarımızdır. Ve şu anda dış tarafta oluşan bu katmanımız aslında dış örtümüz şeklinde ele alabileceğimiz ektoderm tabakasıdır. Buraya kadar meydana gelen evremiz segmentasyon evresidir. Segmentasyon evresi hızlı hücre bölünme evresidir. Ve böylelikle bu evrede G bir ve G iki evresi ya yok ya da yok denecek kadar az bir şekilde gerçekleşir. Bu, bu sayede çok kısa sürede hücre sayısı artar. Fakat hücreler bu esnada sayısal olarak artış gösterirken hacimsel olarak küçülmektedir. Yani G bir ve G iki olmadığından dolayı hücrenin büyümesine ihtiyaç kalmadan çok kısa sürede bölünme gerçekleşmiş olur. Blastuladan sonra meydana gelecek olan evremiz gastrulasyon evresidir. Aşağıda yer alan hücreler yukarıya doğru bir hücre göçü hareketi başlatır. Hücre göçü hareketinin yukarıya ulaşmasıyla beraber aşağıdaki ve yukarıdaki hücreler birbiriyle karışır ve burada gastral açıklık adını verdiğimiz sindirim açıklığının oluşması sağlanır. Bu esnada en dışta oluşan tabakamız ektoderm, en içte yer alan tabakamız endoderm, Ortada yer alan boşluklu tabakada organ taslaklarının oluşmasını sağlayan yapımız ise mezoderm tabakası şeklindedir. İlk başta o zaman oluşan tabakamız ektoderm tabakası, sonrasında sindirim kanalı oluştuğundan dolayı endoderm tabakası, en sonunda ise mezoderm tabakasının oluşması sağlanmış olur. Bu evremiz gastrulasyon evresidir ve gastrulasyon ile ilgili bilmemiz gereken en önemli nokta farklılaşmanın başladığı evredir. Bu evre sayesinde hücresel farklılaşma başlar, yani aktif gen bölgesinde değişmelerin meydana gelmesi görülecektir. Gastrulasyon evresinden sonra meydana gelecek olan evremiz ise farklılaşma ve organogenezdir. Farklılaşma ve organogenezde ilk başta organ taslaklarımız oluşur. Yani ektoderm, endoderm ve mezoderm tabakalarından organ taslaklarının oluşması sağlanmaktadır. Bacak yapılarının oluşumu, kol yapılarının oluşumu, kafatasına benzer yapımızın oluşması, organlarımızın oluşmaya başlaması. Burada organlar taslak halinde, taslaklar şeklinde oluşmaya başlamaktadır. En sonunda ise organ taslakları artık organlar haline dönüşür ve böylelikle organogenez adını verdiğimiz işlevin gerçekleşmesi de sağlanmış olacaktır. Böylelikle üçüncü evremiz ise farklılaşma ve organogenez evresidir. Embriyonik dönemde hücresel yapılar oluşurken ilk başta blastula evresine kadar geçen evre hızlı hücre bölünmesi evresidir ve hızlı hücre bölünmesi evresinde çok kısa sürede hücre sayısında artışlar meydana geliyor. Bu evrede herhangi bir farklılaşma yok. Embriyonik dönemde yaklaşık olarak ilk iki haftalık periyot segmentasyon evresi olarak ele alabiliriz. Daha sonra gastrulasyon evresi gerçekleşmekte ve gastrulasyon evresi sayesinde embriyonik tabakalar oluşur. Ektoderm, mezoderm ve endoderm şeklindeki tabakalar meydana gelmektedir. İlk sekiz haftalık periyot içerisinde organ taslakları tam anlamıyla oluşur. sekiz haftalık süreç içerisinde yer alan yapımıza embriyo adını veririz. Daha sonra sekiz haftadan doğum gerçekleşinceye kadar geçen sürede de fetüs dediğimiz yapı oluşmaktadır. Bu işlevlerin gerçekleşmesi sağlanırken ilk başta meydana gelen sistemimiz dördüncü haftada dolaşım sistemimiz oluşur. altıncı haftada artık sinir sistemi tam anlamıyla çalışmaya başlar. Daha sonra anne karnında oluşan yapımız destek ve hareket sistemidir.
Boşaltım sistemi çok az oranda çalışmaya başlar. Ancak boşaltım sistemi tam anlamıyla işlevini yerine getirmez. Yani oluşan idrar anne rahmindeki sıvı, amniyon sıvısıyla eşdeğer özelliğe sahip bir yapıdadır. Onun için boşaltım sistemi tam anlamıyla çalışmıyor ama organsal olarak artık devreye girmeye başlıyor. Anne karnındayken kesin olarak çalışmayan iki sistemimiz var. Birincisi solunum sistemi, ikincisi ise sindirim sistemidir. Bunlar anne rahmindeyken, anne karnındayken herhangi bir şekilde çalışması gerçekleşmeyen sistemlerdir. Ee, dünyaya gelişle beraber de bu sistemlerin devreye girmesi sağlanmış olacaktır. Böylelikle embriyonik indüksiyondan bahsetmiş oluruz.